Mor balon, mor balon neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Thanos'un saçının rengi. Pembe balon. Vah, balonum gitti. Kim çaldı? Pembe balon, pembe balon neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Bak yine geliyor orası. Balon. Yine gitti bir tanesi. Üç tane kaldı. Mavi balon, mavi balon neredesin? Buradayım, buradayım. İşte burada. Mavi balon seninse. İki, kaldı iki tane, bir tanesini var abi. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Galatasaraylılarım bura. Kırmızı kal. Bunu, bunu yaptırma. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bir dakika, bir dakika. Sen neden benim balonlarımı çalıyorsun? Kötü kötü. Ah. Ya. Sen o kal. Hamburger şeker, hamburger şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. <laughs> Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. <laughs> Emzik şeker, emzik şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. <laughs> Sen neden lollipoplarımı çalıyorsun? Mor şeker, mor şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bir dakika, Azra dur, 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 dur. Sen neden bizim lollipoplarımızı çalıyorsun? Gel bir şey çek.
Tamam, doldurdunuz mu?
Evet.
Hadi bakalım tadına bakın nasıl. Otur İskender sen de oraya.
İlk defa dondurma hazır.
<laughs>
Çok güzel.
Evet. Güzel mi? Beğendin mi?
Hı hı. Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi, tintine basmayı, yorum yazmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı anladınız tintine.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bir videoyu izleyenler anladı.
Ne göstereceksin Azra?
Bir, iki, üç.
Sen resim mi boyadın? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Choice.
Ezgi'cim bırak.
Bu benim.
Bu da benim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gözü kapalı balonların rengini tahmin etmeye çalışıyoruz.
Bana vermekle.
Evet. Ben şimdi bir tane balon elime alacağım. Siz de hangi <laughs> renk balon olduğunu tahmin edeceksiniz, tamam mı?
<laughs>
Ya.
Evet.
Ne yapıyor?
Tamam, arkamda bir balon var. Üçe kadar sayıyorum. Arka...
Pembe.
Pembe.
Sen başka renk söyle.
Mavi.
Mor yok ki. Tamam, pembe olarak kabul ediyorum seni de. İkiniz de pembe dediniz. Şimdi ikinci balonumu elime alıyorum ama elimdeki balon balonun rengini söylemeyeceğim.
Pembe miydi?
Şimdi
<laughs>
ikinci balonu elime aldım.
Yeşil.
Yeşil.
Ya az önce kırmızıydı değil mi ya?
Sen bakıyor musun?
Yeşilden. <laughs>
Elimdeki balon ne renk?
Mavi. Mavi. Ya pembeymiş.
Arkamdaki balon ne renk?
Ee, mavi.
Mavi.
Evet.
Sonunda bildik.
Açın gözlerinizi.
İki yanlış, iki doğru.
Evet. Siz baktınız sanki.
Evet.
Sen bakıyordun, o yüzden ben sakladım.
Ya! Baştan mı başlayalım?
Yok hayır, bitti bu videomuz.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, çintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bakın şimdi.
Ben patlattım.
Durun.